Merhabalar, bugün sizlerle harika bir güveç tarifi paylaşmak istiyorum. Öncelikle malzemelerimi göstereyim ben hemen. 300 gram kadar mantarım var. Tavuk, bir büyük baş soğan, 2 diş kadar sarımsak kullandım. Bir büyük boy domates yeterli. Ben çeri domates olduğu için onu kullandım ama bir büyük boy domates de yeterli olacaktır. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı salça ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz kullanacağım. Üzerine de sıvı yağ ve tereyağı kullanacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle hepsini geniş bir kaba alıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Biberimi ilave ediyorum. Evet. Üzerine soğanımı ve sarımsağımı ilave ediyorum. Evet. Şimdi domatesimi de ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Karabiberimi ilave ediyorum. Bol karabiberli güzel oluyor gerçekten. O yüzden biraz bol ekledim. Salçamı ilave ediyorum. Domates kullanmak istemezseniz kullanmayabilirsiniz. O şekilde de olur. Çünkü hani mevsim kış olduğu için çoğumuz domates almıyoruz kışın. O yüzden domates siz de yapabilirsiniz. Ya da yazdan kalmış domatesleriniz varsa buzlukta onları da kullanabilirsiniz. Ben mesela biberimi buzluktan kullanmayı tercih ettim. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. İsterseniz kırmızı kapya biber de ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. İsterseniz onu da ekleyebilirsiniz. Su ilave etmiyorum çünkü sebzeler suyunu salacaktır. Tavuk, mantar, domates suyunu salacağı için hiç su ilave etmiyorum. Fırınımı bu arada çalıştırdım. 250 dereceye ayarladım. Karıştırdıktan sonra hemen fırına vereceğiz. Güzelce karıştırıyoruz. Çok az toz şeker ilave edeceğim. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Çok az lezzet vermesi, salçanın ve domatesin ekşiliğini alması için ilave ettim. Evet, güzelce karıştırdım. Son olarak sıvı yağımı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kadar ilave edebilirsiniz. Küçük çay bardağı ile. Ben göz kararı ekleyeceğim.
Çünkü üzerine tereyağı da ilave edeceğim. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Denemenizi kesinlikle öneriyorum. Yanına bir pilav ve bir çorba veya salata ile harika bir ana menü yemeği olabilir. Güzel porsiyonlarıma böldüm. Bu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi üzerlerine birer tatlı kaşığı tereyağı ilave edeceğim ve fırına göndereceğim. Dediğim gibi fırınımı 250 derecede ayarlamıştım. Üzerinin çok kızarmasını istemiyorsanız yağlı kağıdı ıslatıp üzerlerine kapatabilirsiniz. Şöyle birer tatlı kaşığına yakın ekliyorum tereyağını. Gerçekten bu da çok güzel bir lezzet veriyor yemeğe. Evet. 250 derecede suyunu salıp çekip pişene kadar pişiriyoruz. Hemen ben fırına veriyorum. Evet, yemeğim artık pişti. Bu şekilde sunumunu yaptım. Çıkarmadan 5 dakika önce üzerine kaşar peyniri ilave ettim. Kaşar peynirimi eridikten sonra hemen çıkarttım. Dediğim gibi 250 derecede pişirdim. Fırının biraz alt gözüne koyarsanız üzeri zaten yanmayacaktır. Tadı çok güzel gerçekten. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.